Fen Hocam kanalının değerli takipçileri, sevgili öğrencilerim. Bugünkü videomuzda 3. ünitemiz olan basınç konusunu işleyeceğiz hep birlikte. Videolarımızdan daha çok arkadaşınızın haberdar olması için siz de arkadaşlarınıza önerebilirsiniz. Yeni videolarımızdan haberdar olmak için ise lütfen videolarımızı beğenmeyi ve zile dokunmayı unutmayın. Evet, başlıyoruz konu anlatımımıza. Çamurlu bir yüzeyde, kumda, karda yürürken ayaklarınızın iz oluşturduğunu görürsünüz. Dalgıçlar su içine, denize tüpsüz fazla dalamazlar. Bunun nedenini hiç düşündünüz mü? Bu ayakkabıları ayrı ayrı giyen bir bayanın kumlu bir yolda yürüdüğünü düşünün. Hangi ayakkabı yere daha çok batar? Çiviyi ya da raptiyeyi duvara çakarken neden sivri tarafını duvara getirirsiniz? Evet, bütün sorularımızın cevabı basınçla açıklanıyor arkadaşlar. Katı, sıvı, gaz maddeler ağırlıklar nedeniyle bulundukları yüzeylere bir kuvvet uygularlar ve zeminde bıraktıkları izlere bakarak basıncın etkisini fark edebilirsiniz. Maddenin tüm hallerinde katı, sıvı, gaz birim yüzeye dik olarak etkeden kuvvete basınç diyoruz. Uygulanan kuvvete de basınç kuvveti denir. Basınç P harfi ile, basınç kuvveti ise F harfi ile gösterilir. Bu durumda basınç kuvvet bölü yüzey alanı olarak formülize edilebilir. Evet, P harfi basınç, F ya da G kuvvet ya da ağırlık, S ya da A harfi ise yüzey alanına karşılık gelmektedir. Evet, formülümüze tekrar bakıyoruz. P basınç, F ağırlık ya da kuvvet, S ya da A ise yüzey anlamına geliyordu. Kuvvetin birimi Newton, yüzey alanının birimi metrekare alındığı zaman basıncımızın birimi Newton bölü metrekare olur ve biz bunu Pascal olarak bilmekteyiz arkadaşlar. Evet, basıncın ağırlık ya da kuvvetle doğru orantılı, yüzey alanıyla ters orantılı olduğunu, yani basıncı arttırmak için kuvveti arttırmamız gerektiğini ya da yüzey alanını azaltmamız gerektiğini, basıncı azaltmak istiyorsak ise ağırlığı azaltmak ya da yüzey alanını arttırmak gerektiğini öğrenmiştik. Hadi gelin aslında bildiğiniz örnekleri basınç anlamında bir daha inceleyelim. Evet, iki tane odunumuz var. Birinci oduna çekicin kalın tarafıyla, ikinci oduna sivri tarafıyla vurulmakta ve birinci balta odunu kıramazken ikinci baltanın kolayca kırabildiğini görüyoruz. Bunun sebebi Yüzey alanının küçük olması nedeniyle burada meydana gelen basıncın daha büyük olmasıdır. Evet, bir başka örneğimiz ördeğin ayaklarının tavuğa göre daha geniş olduğunu, ayaklarının perdeli olduğunu daha önceki derslerinizde görmüştünüz. Bu durum aynı ağırlıkta olsalar bile ördeğin tavuğa göre daha az basınç yapmasını ve bataklık ve yumuşak alanlarda daha kolay yürümesini sağlar. Evet, çok kar yağan bölgelerdeki insanlar yürüyebilmek için kar ayakkabıları kullanırlar. Geniş bir temas yüzeyi olan bu kar ayakkabılarıyla basınç azalır ve bu sayede kar üstünde yürümek kolaylaşır. Evet, burada bir çivi yatağı üzerine yatmış bir insan görüyorsunuz. Belki ilk bakışta korkabileceğiniz bir durum ama tek başına bir insanı yaralayabilecek olan çiviler çok sayıda olduğunda yüzey alanını arttırır ve basıncı azaltırlar. Bu sayede de bu kişiye hiçbir şey olmaz arkadaşlar. Evet, basıncın etkisine günlük hayattan örnekler veriyoruz. Bunu derslerinizde basıncı arttıran ya da azaltan durumlar olarak görmüştünüz. Burada bir iş makinesi görüyorsunuz. İş makinelerinin paletleri, tekerleklerinin geniş olması, çok sayıda olması basıncı azaltan bir etkidir. Evet, buradaki iş makinesinde de benzer bir durum var. Büyük tekerlekleri olduğunu fark etmişsinizdir. Evet, burada ise çok sayıda tekerlekten oluşan bir yapıya sahip aracımız ve büyük bir yükü rahatlıkla götürebilecek özellikte. Evet, askerlerin kullandığı tanklar ve büyük iş makinalarında ise palet kullanılmaktadır arkadaşlar. Paletlerde yüzeyi genişleterek basıncı azaltma etkisine sahiptir. Evet, bıçağın ince yüzeyi ise basıncı arttırma etkisine sahiptir. Yüzeyi küçülttüğümüz zaman basınç artar ve böylelikle bıçak daha kolay kesim yapar. Çivilerin uçları sivri yapıldığı için basıncı arttırır. Çivi zemine kolayca girer. Evet, burada şuraya dikkat edelim. Katılar kuvvetin doğrultusunu aynen iletirler arkadaşlar. Sıvı ve gazlar ise basıncı aynen iletirler. Evet, burada bir örneğimiz var. 4 Newton ağırlığındaki cisim, kutu önce 1 numaralı durumda sonra 2 numaralı duruma getiriliyor. Hangi durumda yüzeye uygulanan basınç en fazladır diye sorulmuş. Dikkat ederseniz kutumuz çevrildiği zaman ağırlığı değişmez ama yüzey alanı küçüldüğü için ikinci durumda daha büyük basınç yapar. Ancak basınç kuvveti yani ağırlığımız her iki durumda da değişmez. Buraya dikkat edin.
Evet, burada da bir masanın üzerine sırayla 1, 2 ve 3 konumlarında önce 1, sonra 2, sonra 3 tane tuğla konulmuş. Her biri 5 Newton olan basınç ve basınç kuvvetlerini sormuş. Basınç sıralamamız da basınç kuvveti sıralamamız da 3, 2, 1 şeklindedir arkadaşlar. Çünkü yüzey değişmemesine rağmen ağırlık artmaktadır. Evet, sıvılar tarafına geçiyoruz. Sıvılar da bulundukları kabın her tarafına basınç uygularlar. Evet, gördüğünüz üzere her bölgeye basınç uygulamaktadırlar. Sıvı içerisindeki cisim üzerine de her yönden basınç uygulanır. Evet, su dolu bir kabı yukarıdan aşağı 1, 2, 3 nolu kısımlardan deldiğimizde su nasıl fışkırır? Hemen bir sonraki slaytta bunun cevabını göreceksiniz. Şimdi deliyoruz. A, B, C deliklerimiz var. Gönderdik suyu A'dan buraya kadar akarken B'de daha uzağa, C'de en uzağa akacak. Burada süre olarak da aynı şeyleri söyleyebiliriz. C'deki süre en fazla olacaktır. Evet, A'da basınç en az, C'de en fazla. Sıvı basıncı sıvının derinliği ile doğru orantılıydı arkadaşlar. Derinlere inildikçe basınç artar. Evet, bu kap içerisinde D noktasındaki basınç en büyük, A noktasındaki basınç en küçüktür. Evet, şimdi su ve civa dolu bir kap. H yüksekliğine kadar her ikisinde de yukarıdaki kapların tabanlarına uyguladıkları basınçları karşılaştıralım denilmiş. Ama hemen diyeceksiniz ki bana yoğunlukları lazım. Evet, yoğunluklarımız da geldi. Suyun yoğunluğu 1, civanın yoğunluğu 13,6 gram bölü santimetre küp. Şimdi artık yorum yapabilirim. Yükseklikleri aynı. Evet, yoğunluğu daha büyük olan civanın yapmış olduğu basınç daha fazla. Yoğunluğu küçük olan yapmış olduğu basınç daha azdır. Evet, sıvı içerisindeki bir noktada basınç o noktanın sıvı seviyesinde olan uzaklığı, yani derinlikle sıvının yoğunluğu ile doğru orantılıdır. Her iki büyüklükte de doğru orantılıyız. O zaman basıncın formülünü H çarpı D olarak yazabiliriz arkadaşlar. Burada P olarak ifade ettiğim şey basınç, H olarak gösterdiğimiz sıvı yüzeyine olan uzaklık yani derinlik, D olarak gösterdiğimizde nedir? Sıvının yoğunluğudur. Evet, sıvıya etki eden hava basıncı sıvıyla temasta olan her noktaya aynen iletilir. Ağzı açık olan bir kap görüyorsunuz. Sıvıları sıkıştıramıyorduk. Bunu da biliyorsunuz. Kapalı kapta sıvının bir kısmına uygulanan dış basınç etkisiyle boşalır. Uygulanan dış basınç sıvıyla temasta olan her noktaya aynen iletilir. Yani bunu ittirdiğimiz zaman bir miktar su dışarı taşacak ama yaptığımız basınç her noktaya eşit olarak iletilecek.
Evet, bu durumu biz Pascal yasasıyla açıklıyoruz. Pascal yasası der ki sıvı, kapalı bir kapta bulunan sıvı üzerine basınç uygulandığı zaman bu basınç sıvı tarafından her noktaya eşit olarak iletilir. Evet, sıvılar gibi gazlar da uygulanan basıncı her noktaya aynı büyüklükte iletirler. Pascal yasası gazlar için de geçerlidir. Evet, Pascal yasasının günlük hayattan uygulamalarına bakıyoruz. Araba freni bakın basıldığı zaman kapalı kaptaki sıvı tarafından basınç buradaki pistona kadar iletiliyor ve araç frenleme yapmış oluyor. Buradaki sistem aynısı, bakın yine bu pedala bastığımız zaman sıvı buradan iletiliyor ve balatalar hareket ederek aracı durduruyor. Yalnız burada hemen şöyle bir noktaya dikkat çekeyim. Şurada delik oluştuğunu ya da şurada delik oluştuğunu düşünün. Buradan sıvı akarsa siz istediğiniz kadar pedala basın, aracınızı durduramazsınız. Evet, sıvıların basıncı aynen iletmesi özelliğinden faydalanılarak bazı itfaiye merdivenlerinin çalışmasında, yani şuradaki sistemin yukarı doğru uzamasında, ağırlık kaldıran birçok iş makinasında, berber koltuklarında Pascal yasasının işlediğini görürüz. Evet, arabaları havaya kaldıran sistemlerde, hidrolik direksiyon sistemlerinde, berber koltuklarında, itfaiye araçlarının uzayan kollarında Pascal yasasını görürüz. Evet, Pascal yasasının bir başka alanı da evlerimize su getiren şehir su şebekesidir. Bunu yine derslerinizde mutlaka görmüşsünüzdür. Burada su deposu, şu gördüğünüz alan, su deposu ancak kendi yüksekliğine kadar sıvıyı basıncı aynı iletmesi nedeniyle kaldırabilir. Yani şu gördüğünüz noktaya ek pompa gerekiyor arkadaşlar. Evet, şu alan ek pompa isteyen bir alandır. Ancak pompa yardımıyla su çıkabilir. Evet, bileşik kaplar U borusu da bir bileşik kaptır. Kol sayısını arttırsak da tabanları ortak olduğu için bu kaplara biz bileşik kap diyoruz. Bu kaplara hangi koldan su koyarsanız koyun, sıvının yüksekliği her kolda eşit olacaktır. Burada neden farklı diyebilirsiniz. Çünkü iki farklı sıvı kullanılmış burada. Evet, borunun cinsinin, duruşunun, şeklinin sıvı basıncına herhangi bir şekilde etkisi yoktur arkadaşlar.
Evet, su cendereleri ya da hidrolik presler diye bildiğimiz sistemlerde ise sıvının basıncı iletmesinden faydalanarak küçük kuvvetlerden büyük kuvvetler elde edilmesi sağlanır. Burada bir insan kendisinden kat kat büyük aracı bu sistem yardımıyla kolaylıkla kaldırabilir. Evet, burada bu işi kompresör yapmaktadır. Kompresörün düğmesine bastığımız zaman pistonu ileri doğru itmekte ve aracı yukarı doğru kaldıran bir sistem oluşmaktadır. Evet değerli arkadaşlar, bu videomuzda katı ve sıvı basıncını anlatmaya çalıştık. Bir sonraki videomuzda gaz basıncından da bahsederek konularımızı tamamlamış olacağız. Hepinize teşekkür ediyorum. Sağlıklı günler diliyorum. Hoşça kalın.